Merhaba, bu video ile STEP veya I G E S dosyalarından sac metal dosyalarının D X F'lerini hazırlayan programın ikinci bölümünü paylaşıyorum. İlk bölümde bir montajdan alınan STEP dosyasında sac metal kurallarına uygun modellenmiş parçaların D X F dosyalarını nasıl oluşturduğumu göstermiştim. Autodesk Inventor'da seksen üç parçanın analiz edilmesi, sac metal modele dönüştürülmesi, açınımlarının alınması ve D X F olarak kaydedilmesi yaklaşık altı dakika sürmüştü. Gerçek üretim ortamlarında ise modeller her zaman ideal şekilde hazırlanmıyor. Bu bölümde programın kurallara uymayan veya karmaşık modellenmiş parçalarda nasıl çözümler sunduğunu göstermek istiyorum. Bu senaryolar programa veya STEP dosyasındaki modelleme tekniklerine bağlı olabilir. Birinci senaryomuz, programın aslında sac metal olmayan parçaları sac metal olarak tespit etmesi. İkincisi, programın sac metal olan parçaları tespit edememesi. Üçüncüsü, sac metal olarak modellenmesi gereken parçaların kurallara uygun modellenmemesi. Ayrıca bu videomuzda malzeme seçimi, K-faktör özellikleri ve büküm tablosu kullanım özelliklerini de daha detaylı inceleyelim. Örnek bir STEP dosyası açalım. STEP dosyamız montaj olarak açıldı. Kayıt işlemi başarıyla tamamlandı. Burada sol tarafta yine Inventor'daki model ağacımızı görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi bütün parçalar model olarak gözükmekte. Burada ise programın tespit ettiği sac metal parçaları ikonlarıyla görmekteyiz. Öncelikle programın tespit ettiği sac metal dosyada malzeme seçimi, açınım alma yöntemiyle ilgili ayarlara bir bakalım. Gördüğünüz gibi burada levha olanları K faktörü levha olarak seçilmiş, depo olan da K faktörü silindirik olarak seçilmiş. Bu iki parça birbirinden çok farklıdır ve açılım boylarını doğru alabilmek için K faktörlerinin farklı olması gerekmektedir. Ayrıca burada malzeme seçimi de yapabilmekteyiz. Şimdi şase, tava şasisi için bir malzeme değişikliği yapalım. Paslanmaz çeliğe çevirelim ve açınım alma yöntemini de büküm tablosu olarak ayarlayalım.
Bunu da seçtiğimiz parçayı uygulayalım. Bükümlerin hassas olması gerektiği durumlarda firmalar kendi atölyelerinde kendi kalıpları ile malzeme, kalınlık ve bükme açısı ve benzeri özellikleri dikkate alarak bu tabloları oluşturarak kullanabilirler. Her parça için farklı malzeme ve büküm tablosu atanabilir. Program parçaya atanan özellikleri dikkate almaktadır. Senaryolarımıza geri dönelim ve parçalarımızı düzenleme işlemlerine geçelim. Senaryolardan biri modelimiz saç metal kurallarına uygun modellenmemiş ise. Bu örnekte depo saç metal isimli modeli saç metal olarak tanımladı. Ama depo model isimli modeli ise saç metal olarak tanımlayamadı. Bunun sebebi depo model isimli parça modellenirken extrude komutu ile modellenmiş ve bir birleştirme kenarı bulunmamaktadır. Bunu düzeltmek için modelimizi seçiyoruz. Sağ klik dosya aç veya üzerinde çift klik ile dosyamızı açıyoruz. Diğer kutumuzu küçültebiliriz. Ve bir birleştirme kenarı oluşturuyoruz. Dosyamızı kaydedip kapatalım. Program diyalog kutusuna geri döndüğümüz zaman listeyi güncelle dediğimizde artık depo modeli de sheet metal parçalar arasında kabul etmektedir. Ve açılım alma yöntemi de K-faktör silindirik olarak belirlenmiştir. Diğer bir senaryomuzda programın saç metal parçaları tespit edememesi. Burada model olarak gözüken parçaları gezdiğimiz zaman bunların içinde saç metal olanları biz kendimiz belirleyebiliriz. Mesela bu flanş. Flanş seçerek açılımlara alınacak saç metal parçaların listesine ekleyebiliriz. El ile eklediğimiz bu parçalar için D X F hazırlama sürecinde bazı seçimler yapmamız istenecektir. Programdaki son senaryo ise saç metal olmayan parçaların saç metal olarak listelenmesi. Bu parçaları da listeden çıkartarak D X F hazırlama işlemini başlatabiliriz. Bunlar kablo papucu, şekil itibariyle saç metale benzettiği için bu listeye eklemiştir. Bunu listeden çıkartalım. Kutu profil. Bunu da listeden çıkartalım. L köşevent. Bunu da listeden çıkartalım. Şimdi D X F'leri almak için listemiz hazırdır. D X F'ler hazırlanmaktadır. Modelden çevirdiğimiz depoda açılımı alınmıştır ve elle eklediğimiz flanşa sıra geldiğinde bizden bazı seçimler yapmamız istenmektedir. Burada gördüğünüz gibi bunlar kör delik ve diş açılan bir flanş var elimizde. Burada saç parçanın üst yüzeyini seçin diyor. Mouse'un ucunda görüyorsunuz. Seç, üst yüzeyi seçtiğimiz zaman saç parçanın alt yüzeyini seçin. Seçtiğiniz yüzey Define Outside komutu için kullanılacaktır. Bu açılım alırken çok önemlidir. Bu komutu aktif hale getirecektir. Bunun için alt yüzeyini seçiyoruz. Buradaki amaç bu delikler kör delik olduğu için, arkadan patlamadığı için lazer veya plazma kesimde işlenmemesi, D X F'te çıkmaması için bu özellik aktif hale getirilecektir. Alt yüzeyini de seçtiğimiz zaman D X F'lerimiz alınmış durumdadır. Program çalışmasını tamamladı. Bu süre D X F dosyalarını hazırla butonuna bastıktan sonraki süredir. Programın tamamen çalışma süresi değildir. Tamam diyelim. Şimdi parçalarımızı öncelikle inceleyelim. Tavamızda şasisinde büküm tablosu ayarlamıştık. Malzemeyi paslanmaz çeliğe çekmiştik. Bunları görebiliyoruz. Evet. Burada büküm tablomuzu aktif olarak görebiliyoruz. Ve açılımları bu büküm tablosuna uygun olarak alacaktır. Flanşımıza geldiğimiz zaman da açılımı arka yüzeyden alarak öndeki deliklerin D X F'e çıkması engellenmiştir. Bu delikler matkap ile delinecektir. Şimdi de şasemizin D X F dosyasını inceleyelim.
Evet, katlama çizgileri ve ölçüler çıkmıştır. Şimdi flanşımızı da inceleyelim. Pah ve kavislere ait çizgilerin silinmesi gerekmektedir. Ayrıca delikler için eksenleri burada çıkartılarak lazer markalama için kullanılabilir. Programın çalışması bu şekildedir.